Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ya ya. Ee, ya ya. Dur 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 dur. Selam vermeden neler olurmuş. Boyka ve Duman. Adını Duman koydum bunun da arkadaşlar. Dur. İkisini bugün kuzuların yanına gidiyorum. İkisini de götürdüm. Oha. Dur lan. Dur. Duman daha yeni alışıyor ortama. Kuzular da durmuyor maşallah. Bakalım ikisi ne yapacak? Gezsinler, tozsunlar. İkisi de enik zaten. Lan. Boy, Duman sekiz aylık, Boyka dokuz buçuk aylık. <laughs> Lan. Dur. Dur bakalım. Lan. Dur. Dur. Oo. Bırak ah, bak şimdi. Ya var ya. Şu bütün köpekler buraya doğru geldiler. Hayırlı olsun işimiz. Kuzular durmuyor. Bütün köpekler de bize geldi. Vallahi iyi ki de dumanı açmamışım. Enlik yoksa. Oh, lan bu ne? Ulan yer eşiyor bu nasıl bir... Ayağını kaldırmıyor. Bir şey anlamadım bundan ama. <laughs> Bak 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 bak. Ya dur. Şimdi gel bir işin içinden çık. Al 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 al. Al, çok iyi iş yaptık ha. Haydi. Aa, tam iyi. Duman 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 dur. Haydi. Dur. Karayı tanıyor zaten.
Zalim Raşo. Dur. Dur. Baka baka. Dur. Dur. Baka baka. Bak bunlara ya. Siz nereden çıktınız arkadaş? Bir köpek gezdirmediniz be. Raşo. Raşo siktir git. Dur. Dur. Gel gel. Boyka boyka boyka. Boyka boyka. Tamam gel Duman gel. Duman gel. Gel Duman gel. Boyka boyka boyka. Arkadaş bunlar nereden çıktı ya? İkisi bir de peşime takılmış geliyor. <laughs> Bak ikisi peşime takılmış geliyor. Güneş doğmadı ya. Ne kadar soğukmuş. Sabah sabah. Karış karış. Şey, bana, bana karabaş diyorum ya. Boyka gel Boyka. Duman. Çok güzel bir köpek. İnşallah güzelce büyütürüz ikisini de. Boyka'la Duman'ı beraber güzelce eğite eğite birlikte büyütürüz. Boyka dumana bulaşıyor ama duman karışmıyor yani. Hiçbir şekilde karışmıyor. Ama bağlıyken böyle yapıyor. Kendi bölgesinde böyle yapıyor. Başka türlü karışmıyor. Bak. Bak şuna bakın ya. Vallahi. Sen nereye geleceksin Karabaş? Hayırdır? Nereye geliyorsun? Hadi gel bak. Gel. En son değneği yiyip gideceksin. Bir anda hepsi karşımıza çıkıp geldiler.
Koku var. Vallahi Boyka var ya arkadaşlar. Yani gerçekten Boyka sürü, sürü performansı on üzerinden on yani. Yani süper ötesi. Yani böyle bir sürü köpeği yok yani. O da zalim gibi zalim gerçekten. Çok güzel sürüde görev falan yapıyor. O da çok güzel, on numara. Orada görev yapar. Ya sen hayırdır ha? Sen hayırdır. Dur. Hadi dur. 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 Hadi. Dur. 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 Vallahi o kuzuları bıraktık senin peşinde. Nereye geliyorsun? Hayırdır? Sabah sabah. Kuzular ahri bende gidiyor. Boyka boyka. Dur. Dur. Karabaş bir yandan geliyor. Ay. Arkadaşlar bizim <laughs> drone da gelmedi bayram tatilinden dolayı. O da bayramdan sonra gelir. Tatilden sonra çok güzel çekimler yapacağız inşallah. Bayram tatili neden geldi? Dur. Dur. Vallahi abi sen eksiktin zaten. Zaten kuzular durmuyor. Duman. Duman ilk kez koyun kuzu görüyor arkadaşlar. İnek falan görmüştü. Orada. Bir de bağlı hiç bırakmamışlar. Ben ara sıra boykayla e, dumanı bırakacağım arkadaşlar. Ama yeni görmesine rağmen hiç tepki vermiyor yani. Bazı köpekler biniyor. Kuzulara biniyor, kuzularla oynuyor falan. Böyle değil. Tepki falan vermiyor yani. Damarında demek ki sağlam bir çoban köpeği var yani. Duman. Duman gitti, duman geldi. Bu da enik yani. sekiz aylık daha. Hırs köpeği gerçekten. Çok hırslı bir köpek. Hani diye zalimle Karabaş bir, bir dalaşsa falan şey yapsa hani olmuyor gerçekten. Bozarlar yani.
Hani yaşıtlar olsa mesela Boyka bundan iki ay falan büyük. Boyka tutsa da bir şey olmaz yani. Gel Duman gel. Gel gel gel. Boyka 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 Boyka. Gel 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 gel. Al bak. Hadi şimdi bırakıyorum. Hadi bismillah. Hadi bıraktım. Hadi gel. Gel hadi. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Gidebilirsin oğlum hadi. İlk kez bırakıyorum arkadaşlar. Boyka'yla Duman. Bıraktım ikisini. Ya şu köpekler başımıza bela olmuş ya. Ama bu da o ishal olmuş ya. Ama Duman da gerçekten bu da sürü köpeği. Bak artık ayağını kaldırıyor. Bir daha yaşta göreyim seni aslanım hadi. Hadi aslanım hadi. <laughs> Az önce sinirden öyle bir yaptı ama. <laughs> Ya gören de sanki bu sürüde büyümüşler ya. Vallahi sanki sürüde büyümüş. Hadi hadi hadi. Oynayın, kaynaşın. Gezin, tozun. Buralarda kurt da oluyor arkadaşlar. Kurt çıksa da bakalım. Bizimkiler ne yapıyor? Bak Boyka'ya bak. Bak koyunlara resmen teslim oluyor. <laughs> Boyka böyle yumuşak falan gözüküyor koyunlara bana karşı falan mı? Köpeklere karşı gerçekten de çok sert. Boyka. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ya Boyka. İkisi birlikte gerçekten birlikte büyü, büyüsünler bakalım. Çok can yakacaklar bunlar.
Haydi oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu Duman? Bak Boyka bak sürünün önünde gidiyor bak. Hadi sen de. Takıl git hadi. Az önce oynuyordunuz. Şimdi ne oldu da durdunuz? Bu arada herkesin bayramını kutlarım. Bayramın ikinci günü bugün. Biz de bir şafak vakti koyun kuzu otarıyoruz. Hadi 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 hadi. Sana çobanlar da artık bulunmuyor. Ne oldu Boyka? Ne gördün öyle durakladın? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Gel Boyka. Hadi oğlum. Birlikte koku alın, gezin, tozun. Koku var burada gerçekten. Boyka da duman da koku alıyor. Burada hem tavşan var hem de buraların yerli bir kurdu da var. Yerli ve milli. <laughs> Burada tavşan çok çıkıyor gerçekten buralarda. Tavşan sürekli çıkıyor. Bak bak. Boyka gitti, duman hemen ardından gitti. Bak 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 bak. Heh. Tam orada oynayın zaten. <clears throat> Boyka'nın tasmasını keşke çıkarsaydım ya. Dikenli tasma var, doğru düzgün oynamıyorlar. Ulan adamın tarlasının içinde oynamam bari.
Bunlar zincirdeyken Boyka buna bir şey yapıyor, saldırıyor falan. Duman tepki vermiyor arkadaşlar. Duman karışmıyor yani. Oralı bile olmuyor gerçekten. Ondan dolayı bırakırsam dedim belki Boykalı hani dalışırlar falan diye düşündüm ama iyi iyi oynuyorlar hani. Güneş daha yeni yeni doğmaya başladı arkadaşlar. Bize kuzu otarmaya devam. Bizim mor karaman dediğimiz kuzumuz <laughs> büyüyünce damızlık olacak. Çok güzel bir koç. Duman, iyi duman, duman. Ve sürüde ne yapacağını bilmiyor. Boyka'da sözde eğitim veriyor. Boyka'ya bak. <laughs> Hadi. Öl. Öl. Hadi. Dur. Dur. Bizim dumandan da yavru almayı düşünüyorum arkadaşlar. Duman öyle kolay kolay bırakmak yok. <laughs> Birkaç defa yavru aldım da hani dişi iyi değildi. Elimdeki dişilerle almaya çalıştım. Boyka'nın annesiyle mesela. Ve aldım, hepsi dişi çıktı. Dişi beslemiyorum daha doğrusu. Dişi çıktığı için hepsini verdim. Şimdi iyiydi yavrular, çok iyiydi ama hepsi dişiydi yani. Normal mesela Boyka'nın annesi de o kadar iyi bir, yani cüssesi falan iyi bir dişi değil o kadar. Şimdi iyi bir güzel bir dişi şey yaparsak, alırsak o zaman E, belki dumandan daha güzel yavrular alabiliriz. Bakacağız artık, o da o zamana kadar vermeseler. Hani artık çünkü köpek onların yani, verse de şimdi ben e, dumanı, bizim küçük dumanı, yeni dumanı versem de veririm yani. Benim artık, çünkü ondan dolayı e, diyorum hani dumanı verseler de verirler yani. Ama inşallah vermezler. Vermeseler ona güzel bir belki dişi çekeriz ona. Boyka'yla duman hemen gidip oynuyorlar. Hemen de oynuyorlar. Bakın oyna oyna böyle şey yapacaklar. Burada hiç su yok galiba ya. Duman çok susamış gerçekten. Dumanın hem alışık değil hem de e, cüssesi falan biraz iri olduğu için çabuk susuyor. Bizim bir su kaynağı falan bakacağız buralara. Şu aşağılarda su var. Şu aşağılarda genelde oluyor ama arkadaşlar yonca biçme zamanı da geldi. Artık <laughs> zaten doğru düzgün video çekemiyoruz. Artık sürekli akşam vakti falan çekeriz anca video. Çünkü yonca zamanı geldi. Aha su var. Al size su hadi. Gel oğlum. Bravo değil o çamur. Çamur. Heh. Alın size su. Buraya iyi denk geldik ya. Şimdi güzelce için suyunuzu. Ulan Boyka dumandan daha çok susamış. <laughs> Çamura gir. Ne yapıyorsanız yapın. Oo. Hayır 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 Boyka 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 Boyka. Boyka sakın oraya oturma. <laughs> Boyka az önce bir oturma düşüncesi oldu. Tekrar durdu. Bizim kuzular da güzel dursa. Dursa da o da güzel olur. Ha ya.
Bak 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 bak. Yonca giriyorlar. Hadi. Yoruldum ya vallahi. <clears throat> Güzelce suyunuzu iç, içtiniz. Oh gel keyfim gel. Daha bir su bile içemedim sabah sabah. <clears throat> Sana çoban da yok arkadaş. Hani bizim kuzuları biz eğer şey biçmeye geçtiğimizde, yonca biçmeye geçtiğimizde, yonca çayır falan biçtiğimizde o zaman kuzuları içeri atacağız artık. Ee, besi kuzuları falan yapacağız. Güzelce besleyeceğiz. Bizim kuzular iyi durumda şu an. Şu anki durumları iyi. Düşmediler. Dumandır. Çekil duman, duman çekil, çekil de çekil de. Çekil duman. Çekil. Dur, dur. Otur. Oturun. Oturdum. Bu ne yapıyor? Bir hareketler falan yaptı ama. <laughs> Kuzuları da besleyeceğiz arkadaşlar. Bir iki ay dediğim gibi iki ay besi kuzusu. Ondan sonra satacağız. Yapacak bir şey yok başka. Hmm. Ha ya. Şu gıdık var ya, şu tam fırlama ya. Vallahi hiç durmuyor. Duman boyka, duman boyka. Çum. Çum. Bundan sonra artık Junior duman var arkadaşlar. Küçük duman var artık bunda. Yolumuza devam edeceğiz. Dumanı vermem gerekti. Ee, arkadaşlar şimdi dumanla ilgili daha açıklama da yapmadım. Hani bu konuya değinmişken açıklamasını yapayım.
E, duman bıraktığımda duman direkt köyün içine falan gidiyordu. Ondan sonra bizim çoban köpekler olsun, başka köpekler falan olsun. E, tutuyordu yani. O da öyle zalim karabaş falan birleşip tutuyordu onları. Evin yanında hiç durmuyordu arkadaşlar. Mesela sürekli hani bağlamayayım açık kalsın dedim ama inanın hiç duman kapının önünde durmuyordu. Şimdi ben tek değil ama kim olursa olsun gerçekten e, kapısında hani köpeği kapısında durmayan bir insan ne yapacak ki o köpeğe? Hani ben her şeye rağmen dumanı vermek istemedim. Çünkü elimde büyüdü. Küçüklüğü falan derken ya e, ben büyüttüm onu. Hani aramızda <laughs> böyle bir bağ falan oluştu. E, ama gel. Gel. E, onun için dumanı verdim arkadaşlar. Hem onun için hem de mesela dumanı şeye götürdüğümde, sürüye falan götürdüğümde duman durmuyordu. Yani duman hani gerçi tek başına olsa çok sakin bir köpekti. Yani bir köpek orada olsa hemen onunla gazını verip kavgasına girerdi. Ondan sonra da ayıramıyorduk. Dalaşıyorduk. Olmuyordu yani gerçekten olmuyordu. Duman kavgası olsun, dövüşü olsun, ee, çoban şey olsun, çoban köpeği olsun, ondan sonra sürüdeki performansı, yani her şey gerçekten çok güzel bir köpekti ama yani biraz da ee, kaba bir köpekti. Onun için ben e, dumanı takas ettim. Küçük dumanla takas ettim. Baş başa takas ettim. Yani şey gerek yok. Vay para verdim, vay para aldım. Öyle bir davamız yok. Zaten bu köpek parasıyla ben şey yapmıyorum. Hani satarsam da ben sadece o köpek, diğer köpek için harcarım. Öyle de yapıyorum zaten. Hani başka da köpeği, o köpeğin o parasını falan yemiyorum. Haramdır zaten arkadaşlar. Ticareti falan yok. Bizde yani Şafii mezhebinde öyle, diğer mezheplerde ben bilmiyorum. Şimdilik böyle arkadaşlar. Bakacağız artık önümüzden. Bakalım bu bizim küçük duman ne olacak? Junior duman. Bakın bizim Boyka ne yapacak? Fareleri kovalıyor. İleriki zaman ölmezsek ileriki zamanda hepsini göreceğiz. Evet arkadaşlar, video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizim izlenmemiz gerçekten düşüyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.